İlkbahar mevsiminin yaşandığı Muş'ta Nisan ayında da karla mücadele mesaisi devam ediyor. Kar kalınlığının beş metreyi bulduğu bu noktada ekipler güçlükle ilerleyebiliyor.
Muş İl Özel İdare'de ekip olarak çalışıyoruz. Nisan ayındayız. Oruçluyu Ramazan ayından yol açmaya başlamışız. Kar kalınlığı bazı yerlerde beş metre var, bazı yerlerden dört metre de olur, üç metre de olur. Yavaş yavaş açmaya çalışıyoruz. Allah izniyle, Allah yardım ederse biz de açmaya çalışıyoruz. Bazı yerlerde sertleşme çoktur. Kar kalınlığı çoktur. Yani illaki makine zorlanıyor, insanlar zorlanıyor.